Nemrut Krater Gölü ziyaretçilerini mest ediyor. Değerli izleyenler, doğal güzelliği ve eşsiz sahilleriyle Ege ve Akdeniz sahillerini aratmıyor.
Bitlis'in Tatvan ilçesindeki dünyanın ikinci, Türkiye'nin ise en büyük krater gölü olma özelliğine sahip Nemrut Krater Gölü, Akdeniz ve Ege bölgesini aratmayan sahili ve koyları ile ziyaretçilerini mest ediyor. Toplam 13 kilometre karelik yüzölçümüyle bünyesinde barındırdığı sıcak ve soğuk gölleri, buz mağarası, buhar bacası ve doğal güzelliğiyle kentin en önemli turizm destinasyonları arasında bulunan 2250 rakımdaki Nemrut Krater Gölü, her gün binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlıyor.
Burası Nemrut Krater Gölü. Buraya ikinci kez oldu gelmemiz. Burası gerçekten çok doğal bir güzelliğe sahip. Yani çok biz çoğu yerlere tatile gittik ama yani gerçekten burası Ege'yi aratmıyor diyebiliriz. Düzenli olarak fırsat buldukça geliyoruz buraya yüzmeye, vakit geçirmeye. Gördüğünüz gibi bot da getirdik bu sefer. Yani bayağı güzel eğlendik. Yani herkesin gelip görmesi gereken bir yer.
Avrupalı Seçkin Destinasyonlar Projesi çerçevesinde mükemmeliyet ödülü alan Nemrut Krater Gölü, her mevsim ayrı bir güzelliğe bürünüyor. Özellikle havaların iyice ısınmaya başlamasıyla serinlemek isteyenlerin akın etmeye başladığı Nemrut Krater Gölü, doğal güzelliği ve eşsiz sahiliyle adeta Ege ve Akdeniz'i aratmıyor. Buz gibi su ile sıcaktan bulananları serinleten Nemrut, masmavi görüntüsü ise kendine hayran bıraktırıyor.